Dördüncü dersimiz Ehli Sünnetin Yolu Akide derslerinden dördüncü derslerimizi işleyeceğiz inşallah ve kaldığımız yerden, kaldığımız maddemizden devam ediyoruz. Evet kardeşlerim, bu madde olarak 11. maddede kalmıştık. Kim aza teşekkür etmezse çoğa da teşekkür etmez. Kim insanlara teşekkür etmezse Allah'a da şükretmez. Allah'ın nimetlerini anlatmak şükürdür. Onları anlatmayı terk etmek ise nankörlüktür. Cemaat halinde olmak rahmet, ayrılık ise azaptır. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra bölünüp parçalananlar ve ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte böyleleri için çok büyük bir azap vardır. Ali İmran suresinin 105. ayetinde buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Evet kardeşlerim. Şimdi burada dikkat edersek insanın fıtratı ile alakalı bize yapılan nasihatlerde aza teşekkür etmeyen, evet, çokluğa da şükretmez. Şimdi kardeşlerim, insanın elindeki nimetler açısından Allah Subhanahu ve Teala'nın ki saysanız diyor nimetleri ne yapamazsınız? Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremezsiniz. Bugün insan kendi bünyesinde sağlık noktasında da baksa, ekonomik anlamda da ve diğer yönleri ile de baksa, akla hayale gelmeyecek nimetler ile Allah Subhanahu ve Teala'nın yaratmış olduğu kullarına ihsanda bulunduğunu biz görürüz. Ve bakın kardeşlerim, burada kim insanlara diyor teşekkür etmezse Allah'a da şükretmez. Şimdi bunu bir çocuk eğitimi olarak düşünün. Biz küçük çocuklarımızı toplum içerisindeki doğru bir ahlak ile ona bir eğitim veririz ya da verilmesini isteriz, verileceği okullara göndeririz. Ve toplum içerisinde çocuk kendi konumunu, kendi yerini ve kendi sorumluluklarını ne yapar? Ona göre belirler, değil mi? Bakın bu fıtri bir gereksinim olduğu için, çünkü biz sosyal anlamda iç içe yaşayan varlıklarız. Ve bu noktada bakın kim insanlara diyor teşekkür etmezse. Şimdi o yüzden insanlar kendilerine yapılan muameleler karşılığı olduğu iyi ya da kötü şeklinde birçok kurallar ile ne yapmıştır? Toplumsal yaşamda bazı düzen, kurallar vardır. Kul çocuklukta nasıl kendisine ihsanda, ikramda bulunan bir kimseye kendisinin teşekkür etmesini gerekli görür, fıtri bir ihtiyaç olarak kabul ederse, bakın burada insanlara teşekkür etmeyenin Allah'a da şükretmeyeceğini ifade ediyor. Ve çocukken almış olduğumuz bu eğitimlere bizim baktığımız zaman, hani küçük yaşta, şimdi o çocuk kendisine ihsanda, iyilikte bulunan insanlara karşı O duygusunu, yani fıtratında var olan o minnet duygusunu, yani ona minnettar olma, ona teşekkür etme duygusunu o yol ile öğrenerek daha sonra bunların hepsinin zaten sahibinin Allah olduğunu bilinci, yani buluğ çağına, ergenlik döneme geldiğinde bunu fark edecek. Bu sefer Allah'a karşı, yani insanlara karşı böyle bir hukuk geçerli ise o zaman kulun Allah'a karşı Allah'ın kendisine ikramda bulunduğu nimetler üzerinden onun şükrünü ne de şekilde ifa etmesi gerektiğinin hemen arayışı, çabası içerisine düşer. İşte bu da kardeşlerim ruhların ihtiyacı olan bir şeydir ki özellikle 15 ile 20'li yaşlar arasında gençlerin birçok boşluğa düştüğünü biz görürüz. Bu boşluk nedir? Ruh ve biyolojik beden yapısı ile yaratılış gerçeğinin arayışı içerisinde olmasından kaynaklanır. İşte o dönemde kardeşlerim, çocukken doğru bir eğitim alan, fıtratı bozulmadan yetiştirilen bir kimsenin yarın Rabbine karşı kulluğu ifasında hiç zorlanmadığını ve bunu çok kolay bir şekilde kabul ettiğini ve hemen Allah'a itaat ettiğini görürüz. Eğer bu noktada doğru bir eğitimden uzak, fıtratı tamamen hasar görmüş bir insan olduğu o eğitim üzerinden tamamen uzak bir şekilde yetişen birisine biz baktığımızda bu nasıl insanlara karşı nankör ise zaten ki ne yapacak? Rabbine karşı da o nankörlüğü, küfrü devam edecek. Allah korusun. Onun için çocuklarımızın eğitiminin bu konuda ne kadar önemli olduğunu ne yapmamız, bilmemiz gerekir. Yani her çocuk kendi hududunu, kendi hukukunun eğitimini annesi ve babası tarafından alması gerekiyor. Ve bu noktada, bu maddemizin devamında kardeşlerim, cemaat halinde olmak rahmettir diyor. Ayrılık ise azaptır. Bugün yaşıyoruz zaten. Ki Rabbime hamdolsun ki en azından bu imkanlar ile bile, sosyal medya üzerinden bile görüşme fırsatını, birbirimize nasihatleşme fırsatını bize verdiği için, ama bugün yüz yüze gelememenin, kardeşlerimiz ile bir araya gelip nasihatleşememenin gerçekten kalbimizde ciddi anlamda etkisini yaşadığımız dönemdeyiz. Ve gerçekten zayıfladığımızı, Allah'a kulluk noktasında ilme olan gayretimizin eksikliği noktasında imanımızın azaldığını Bizzat kendimiz dahi okuyabilecek seviyeye geldik ki Rabbim bir an önce ilim meclislerinin, medreselerinin açılmasını bizlere en hayırlı şekilde nasip etsin. Evet, kardeşlerim, burada bakın Ali İmran'ın 105. ayetinde Rabbimiz kendilerine apaçık deliller geldikten sonra, kendilerine apaçık delil nedir? Bugün Kur'an ve sünnettir. Apaçık delilden önce o toplum herkes belli bir görüş üzerinde. Fakat herkes kendisinin ne kadar hakta ne kadar batılda olduğunun bilincinde değildi. Allah peygamberler göndererek ne yaptı? O toplumlar içerisindeki ihtilafları ortadan kaldırdı. Yani hak ile batılı birbirinden ayırdı. Doğru açık bir şekilde açığa, yanlış da açık bir şekilde açığa çıktı. Şimdi yani doğrunun ve yanlışın net olarak ortaya çıkması ne ile? Hüccet ile ikame oldu. Yani Kur'an ve sünnet ile ikame oldu. O yüzden Rabbimiz kendilerine apaçık deliller geldikten sonra bölünüp parçalananlar ve ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte böyleleri için büyük azap vardır. Bugün biz Yahudi ve Hristiyanlara baktığımızda onlara kitap geldikten sonra ne yaptılar? Bölünüp parçalanıp ayrılığa düştüler. Ve zaten sonları da ortada. Bugün ümmetin de durumu kardeşlerim bu noktada ortada ki bir önceki dersimizde zikrettiğimiz 73 fırkaya, yani Yahudi ve Hristiyanlardan biz daha çok parçalanmış durumdayız. Onun için usul olarak ehli sünnetin yoluna biz baktığımızda kardeşlerim, bakın bu konuda da Rabbimiz En'am suresinin 159. ayetinde dinlerini bir kısmına inanıp bir kısmına da inanmayarak parçalayanlar ve böylece fırka fırka olanlar, işte hiçbir hususta sen onlardan olmadın. Onların işi artık Allah'a kalmıştır. Sonra da yapmış oldukları şeyi kendilerine haber verecektir buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Bu ayetimizde kardeşlerim, dinlerin bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayarak. Şimdi bugün bir kimse kendisini İslam'a nispet etmesi, Müslüman olduğunu söylemesine rağmen İslam'ın bir kısmını alıp bunun mantıklı, doğru, kabul edilebilir ama diğer bir kısmının ise günümüz şartlarında olmasının mümkün olmadığını ya da sürekli bunun değişken bir özelliğe sahip olduğunu söyleyerek o günkü hükmü iptal edip bugün yerine yeni hükümler gelmesi gerektiğini sanki zorunluymuş şeklinde gibi birçok ne yazık ki insanlar şeytanın fısıltıları ile ne yaptılar? Evet, Rabbimizin bu ayetinde ifade ettiği gibi fırka fırka oldular.
Ve bakın buraya dikkat edin. Rabbimiz diyor ki işte hiçbir hususta sen onlardan olmadın. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman bu şekilde düşünenlerden olmadı. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sonra da yapmış oldukları şeyi kendilerine haber verecektir. Cemaatin kurtuluşu kardeşlerim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı üzerine bina edilmiştir. Allah hepsinden razı olsun. Onlar ehli sünnet ve cemaattir. Öyleyse kim onlardan yüz çevirip, bak kim onlardan yüz çevirdiyse mutlaka sapıklığa ve bidate düşmüştür. Bütün bidatlerin dalalettir ve her dalalete düşen de ateştedir. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bugün her kim, bakın, ashabın üzerinde bulunduğu yol ehli sünnet vel cemaatin yoludur. Kim ki ashabın üzerinde bulunduğu yoldan yüz çevirdi ise o mutlaka bir sapıklık ve bidate düşmüştür. Her bidat dalalettir, her dalalette ateştedir kardeşlerim. Cemaate yarışmanın anlamı doğruyu ve onun takipçilerine bağlanmaktır. Cemaat, kitap ve sünneti sahabenin anladığı gibi anlayıp yaşayan topluluğa verilen isimdir. Burada rakamların, sayıların önemi yoktur. Bir kişi de olabilir, 1000 kişi de olabilir. Hak üzerinde olan topluluğa verilen genel isimdir. Doğruya yapışanların az, karşıtlarının ise çok olduğu ne yazık ki bir dönemdeyiz ki burada hak olan kardeşlerim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının bağlı olduğu ilk cemaat ve ona tabi olanların yoludur kardeşlerim. Hak olan yol. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İsrailoğullarına gelen her şey pabucunun pabucuna diyor. Bir tekinin öbürüne eşitliği gibi ümmetimden de aynı şekle gelecek. Hatta onlardan aşikar olarak annesi ile zina eden bulunursa ümmetimde de bunu yapacak bir kişi bulunacak. Ve İsrailoğulları 72 millete ayrılmış, benim ümmetim ise diyor 73 millete ayrılacak. Bunların bir milletten başka hepsi cehennemdedir. Ashab ya Resulallah o müstesna olan millet kimdir diye sordular. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da benim ve ashabımın hangi millet üzere isek o kurtulacak olan taifede odur buyurdular. Tirmizi sahih bir senet ile gelen rivayette kardeşlerim.
Bakın burada dikkat edersek biz bizden önceki ümmetlerden, yani İsrailoğullarından her şey onların sapkınlıkta ne yaptılarsa diyor, onların içerisindeki o sapkınlıktan mutlaka benim ümmetimden de o sapkınlığı işleyecek biri olacak diyor. Hatta annesi ile zina eden çıkmış ise benim ümmetimden de çıkacak buyurdular. Şimdi burada şu soruyu kendinize ve kendimize sormamız gerekiyor. Peki bugün biz Hristiyanların ve Yahudilerin kendi içerisindeki fırka olarak bunları düşünün. Sapkınlıklarını zihninizden hayal edin. Yani Hristiyanlar ne kadar sapıttılar ve dinden ne kadar uzaklaşarak birçok bidat ve sapıklıklar ki zihninizde ve Yahudiler. Ve düşünün aynısının şu an Muhammed ümmeti içerisinde de o fiiller, o eylemler içerisinde kendisini İslam'a nispet eden, yani ben Müslümanım diyen bir kimsenin 72 Yahudi taifesinin işlediği her cürümü işleyen Müslümanlar var. Ve 72 Hristiyan milletinin ve Yahudi milletinin aşırılıkta gittiği her haltı işleyen bugün kendisini İslam'a nispet eden Müslümanlar da var. O yüzden kardeşlerim, senin tanıdığın topluluk, senin içerisinde bulunduğun taife, senin içerisinde bulunduğun grup, senin annen baban, artık cemaatin, acaba bunlar içerisinden hangisindeler? Yani gerçekten o sapkınlıkta haddi aşmış Yahudi ve Hristiyanların ameli üzere miler? Kendilerini İslam'a nispet etmelerine rağmen. Bunun farkında olmayacak kadar cehalet içerisinde haktan bu kadar uzaklaşmış durumdalar mı? Bunu ancak biz ne ile bilebiliriz? İslam terazisi ile. Allah Resulüne sahabe soruyor, ashab soruyor, ya Resulallah, kimdir o kurtulan, o topluluk benim ve ashabımın yolu üzerinde bulunan? Ve bugün inanç esasları, itikat da özellikle o sapıtan taifelerin vasıf ve özelliklerine baktığınızda bakın mutlaka, mutlaka sahabe ile ayrı düştüklerini görürüz. Ama sahabenin bir kısmını, ama bütününün evet, bütününe muhalefet ettiklerini görürüz. Bakın El-İrbad bin Sariye radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdı. Sonra yüzünü bize döndü ve Sonra çok belagatlı bir vaaz etti ki gözler ağladı, gönüller korktu ve bir sözcü ey Allah'ın Resulü dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Şu konuşma ayrılış konuşmasına benziyor. Bize ne tavsiye edersin dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben size Allah'tan korkmanızı. Evet, Allah korkusunu düşünün. Bu kendince müstakil bir ders kardeşlerim. Ve üzerinize Habeşli bir köle de amir dikilse, emir olsa, emirlerini dinleyip itaat etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten benden sonra sizden kim yaşarsa çok ihtilaflar görecek. Sizlere benim sünnetime ve sizden sonra gelecek yol gösteren ve olgun halifelerimin sünnetine uymanız gerekir. Bu sünnetlere uyun ve azı dişinizle bu sünnetleri ısırırcasına bunlara sımsıkı sarılın. Dinde sonradan çıkarılan işlerden sakının ve gerçekten her sonradan çıkarılan her şey bidat ve her bidatte sapıklıktır buyurdu kardeşlerim. Kardeşlerim, anlayan için bu rivayet hak taifenin özelliklerini bütün olarak içerisinde barındıran muhteşem bir nakil. Ve bu noktada kardeşlerim, bakın bugün ümmetin başına gelecek her ihtilaftan, her sıkıntı, bela ve zorluklardan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize haber vermiş ve Raşid halifelerinin yolundan ayrılmamamızı bize tavsiye ediyor ve bununla ilgili benim sünnetime azı dişleriniz ile diyor. Neden? Çünkü onu tuttuğunuzda bir daha onu sizden birisine yapamayacak, alamayacak bir kuvvet ile ona sarılın ki, sarılın ve dinde sonradan din adına ortaya atılan işlerden uzak durun diyor. Çünkü bunlar bidat, her bidatte sapıklıktır buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi kardeşlerim, diğer bir rivayetimizde ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cabir İbni Abdullah'tan şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe yaptığı zaman gözleri kızarır ve sesi yükselir ve hiddeti artardı. Hatta bir düşman ordusunun hücumundan ikaz eden, düşman sabah ve akşam sizlere baskın yaptı diyen bir kimse gibi olurdu. Şehadet parmağı ile orta parmağını birbirine yapıştırarak ben kıyametin şu iki parmağın yakınlığı gibi yakın olduğu bir zamanda gönderildim der ve devam ederek bundan sonra biliniz ki, evet, bunu artık kafanıza çiviyle mi yazarsınız kardeşlerim bilmiyorum ki ebedi saadetiniz için. Bundan sonra biliniz ki sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı. Yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ve işlerin en kötüsü dinde sonradan çıkarılan şeylerdir. Bakın, işlerin en kötüsü dinde sonradan çıkarılan şeylerdir. Dinde sonradan çıkarılan her bidat bir sapıklıktır buyurdu. Ve daha sonra ben her mümine kendi nefsinden daha yakınım. Ve her kim mal veya evlat bırakırsa bıraktığı malı ailesine ve yakınlarına aittir. Ve her kim borç veya evlat bırakırsa borcu ve çocuklarının ile meşgulü olmak bana aittir buyurdular. Evet kardeşlerim, bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dikkat ederseniz sahabeden gelen ölümüne yakın son dönemlerinde ümmetine yapmış olduğu bir tavsiyeden ibaret. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine olan merhameti ve şefkati ve onlara olan sevgisi onları yakında çok büyük bir azap olan cehennem ve ahirette insanlığın karşılaşacağı o dehşetli günden sakındırmada kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine olan bu düşkünlüğünden hutbelerindeki tavrını, yüzünün şeklini, kalbinin halini daha birçok rivayette zaten hatta Kur'an'da dahi Rabbimiz sen diyor onların hidayetinden mesul değilsin, kendini helak edip durma şeklinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlığın hidayet bulmamasından dolayı ne kadar büyük acılar çektiğinin de kalbinde bu konuda ne kadar onların hidayete gelmesi için çaba sarf ettiğinin de hüzünlendiğinin de zaten bir göstergesi kardeşlerim. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın düşünün bu gayretini, bu gayreti kimin içindi? Ki bugün kardeşlerim bizim ebedi saadetimiz ile alakalı Allah Subhanahu ve Teala onu seçti. Resul olarak, elçi olarak. Bugün bizim hidayet ehli olup olmamamızın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bakın şahsında senin hidayet bulup bulmaman ne anlam taşır?
Buna rağmen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ki 63 yıllık hayatında risaletinden, peygamberlikten sonraki 23 yıllık dönemindeki çektiği eza ve cefalar göz önüne alındığında kardeşlerim, bizim kendi hayatımız, kendi hidayetimiz ve ebedi azap ya da cennet ile sonuçlanacak kendi nefsimizi biraz düşünmek durumundayız kardeşlerim. Yoksa zaten nihayeti azap olan ve Allah'ın rahmet ettiklerinin dışında hiç kimsenin kurtulamayacağı o duruma düşmekten Rabbim bizleri muhafaza etsin. Son bu kardeşlerim. Ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukur. Dilersen iman et, dilersen küfret. Bu senin ya kendi lehine ya da aleyhine olacak. Ve bu noktada da kardeşlerim hiç kimse ne yapamayacak? Kendinden başkasını suçlayamayacak o gün. Çünkü bize yeteri kadar düşünecek bir zaman, akledecek bir akıl ve fikir verilmiş kardeşlerim. Ki Rabbimizden yine de kalplerimizdeki hastalıklardan, nefsimizdeki kötü çağrılardan, çirkinliklerden bizleri korumasını diliyor. Bizlere hidayet etmesini, hidayetimizi artırmasını ve dininde ayaklarımızı sabit tutmasını ve kendisini zikretmek, kendisini şükretmeyi bize kolaylaştırmasını istiyoruz. Ve peygamberler, sıddıklar, şehitlerle birlikte Firdevs cennetinde olmayı Rabbimizden diliyoruz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizi burada bitirelim inşallah.